Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Çok özel bir konudan bahsedeceğim. Hiçbir yerde pek de bahsedilmeyen ama çok ilginç bir konu. Üzerine çok çok uzun zamandır düşündüğüm, hatta anlatmayı düşündüğüm nasip bugüneymiş. Bak şimdi ne diyeceğim biliyor musun? Mekanlarla sözleşmem vardır, insanlarla sözleşmem vardır. Hatta şehirlerle sözleşmem vardır. Bir iş yeriyle sözleşmem vardır. Bu kağıt üzerindeki bir sözleşme değil. Bağ vardır. Bu bağ bittikten sonra orada kalamazsın. Bir şekilde oradaki bağ koptuktan sonra sözleşme desem buna. Ve bir şekilde sen oradan gidersin. O olur, şu olur, başka bir şey olur, gidersin. Komik bir şeydir bu. Bazen trajikomiktir, bazen inanması güçtür, bazen olağandır, bazen sıra dışıdır, bazen zorlayarak olur, bazen ağlayarak olur. Ama olur. İnsanlarla bağların vardır. Frekansın değiştiği zaman o insanlar da değişir çevrende. Bazı insan vardır. Kocaman şehirde, kocaman milyonların olduğu şehirde küt diye kaç sefer karşına çıkıverir. Çıkıverir, hop diye yüz yüze gelirsin. Benim böyle yaşadığım bir olay vardı. Herkesin vardır sanırım. Bir arkadaşım Ankara'ya geliyor. Beni çok görmek istiyor ama nerede ne zaman beni göreceğini bilmiyor ve telefonumuz yok birbirimizde. Bir şekilde kaybetmiş beni. Kocaman bir şehir düşün. Nasıl istemiş, nasıl telepatik bir şey sağlamış ki metroya biniyorum. Metronun aynı vagonunda karşısına oturuveriyorum. Öyle lönk diye oturuverdim. Gözlerim gözlerine baktı. Gülümsedik birbirimize. Ve böyle gülümsedik, kıkır kıkır gülümsedik ve sarıldık birbirimize. Yıllardır görmüyordum. Nasıl düşündüyse artık çekmiş kendisine beni. Düşün, o şehirde de yaşamıyor. Yani olacak şey mi dersin? Ama işte o insanla frekansımız demek ki hala aynı boyutta ki çekmişiz birbirimize. Frekansın koptuğuna dair bir örnek vereceğim. Yan apartmanında oturan bir arkadaşım vardı. Frekansım değişti. Karşılaşmaz mısın aynı sokakta, aynı yerde, gezerken, dolaşırken? Yıllarca karşılaşmadım. Frekansım değişmiş. Görmez misin? Hiç mi denk gelmezsin? Bak, aynı şehirde olmayan bir insanla metronun aynı vagonuna biniyorsun. Yan apartmanda olan birisiyle o sokakta yıllarca yaşadığın, gezdiğin halde hiç denk gelmiyorsun. Niye? Frekansın değişmiş işte. Şimdi bak, bu frekans olayı çok acayiptir. Çok acayip.
Bu anlatmak istediğim bir konu. Anlatılması gereken bir şey. Sözleşmeler vardır. İnsanlar arasında bağlar, kablolar gibidir. Sen bir iş yerinde çalışırsın. Orayla bağın vardır. Yıllarca çalışırsın. Sözleşmen biter. Mekanlarla bağın vardır. Karmik bağlar. Aynı insanlarla olduğu gibi mekanlarla da karmik bağın vardır. Karman vardır ya bir şekilde. O karma biter. Patlananak. İş yerinde bağın biter ya. Bir şekilde ayrılırsın, ya atılırsın, <laughs> ya iş yeri iflas eder. Her sebep neyse, ya sen çıkarsın, ya kavga edersin. Her neyse. Bir şekilde gidersin. Tamam. Şöyle bir şey var. Bazen her iyi, iyi değildir. Her kötü, kötü değildir. Buradan bir yere bağlayacağım. Benim bir öğrencim vardı. Sözleşmesinde bir araba var mı, almak var mı diye sordu bana. Araba var, almak vardı. Sonra o araba da bir problem yaşadı. Bak acayip bir şey anlatacağım. Hocam dedi, bu sözleşmede bu arabayı almak vardı. Ben niye sözleşmemde problem yaşadım? Arabada problem yaşadım. Şimdi olay sözleşmende diye problem yaşamayacaksın diye bir şey yok. Gerçekten yok. O hayatımızda vardır ve bize bir şey öğretmek için gelmiştir. Püf nokta ne biliyor musun? Büyük harflerle yazılması gereken nokta. Sana her durum bir şey öğretmek için karşına çıkar. Karmalar da bu yüzden karşına çıkar. Büyük harfle yazılıp bir zarfa konulması gereken bir şey varsa o da şu. Sözleşme dediğin şey, karma dediğin şey hepsi, hatta mekanlarla, insanlarla arandaki bağlar neden var? Neden bazen birisiyle karşılaşıyorsun, birisine ayrılıyorsun, birisi karşına çıkıyor, öbürü denk geliyorsun ama denk gelemiyorsun öbürüne. Çıldırıyorsun denk gelmek için ama gelemiyorsun, olmuyor. Niye biliyor musun? Sana öğretmesi gereken konu bitti. Bitti. Ama hala o konu devam ediyorsa, bir nebze bile varsa, tamamlanmamış karma vardır. Bir amca vardı. Her yerde karşıma çıkıyordu. Her yerde ya. Her yerde. Sohbet ettiğim bir amcaydı. Bir komşu. Olmaz yerlerde karşıma çıkıyordu. Sohbet ediyorduk. Ben anladım ki adamla tamamlanmamış bir karmamız var. Yani benim ondan almam gereken, onun benden alması gereken bir şey var demek ki. Çok da sevdiğim, sohbet ettiğim bir adamdı. Ondan sonra bir amca yani. Tamamlanmamış karma. Yani böyle bir şey. Yok mudur böyle şeyler? Tamamlanmamış karma. Bir insanı görüyorsan, devam ediyorsa, yıllar sonra denk geliyorsun bir yerde. Bil ki tamamlanmamış. Senin ondan alacağın, onun senden alacağı, senin onu öğreteceğin, onun sana öğreteceği şeyler var. Bitmemiş.
Hala bitmemiş yani. Ama bazen bir şey olur. Zorlarsın, debelenirsin, biter. Virgül koymaya çalışırsın, noktalı virgül koyarsın. Olmadı, bitmedi. Sana anlatmam gereken şeyler vardı dersin. Yanlış dersin, şundan dolayı, bundan dolayı olmadı. Devam edelim dersin. Olmaz, bitmiştir. Bitmiştir. Biten ilişkinin ruhuna El Fatiha dersin o zaman. Zorlarsın, devam etmeye, idare etmeye çalışırsın. Geçmişte kalmışsındır. Geçmişten öteye yol olmaz dersin. Devam etmeye çalışırsın. Olmazlarla, süregelen ilişkilerle, rüyalarından bıraktığın izlerle devam edersin. Olmaz. Biten bitendir, giden gider. Bunun gibi bazı insanlarla sonlandırmak da lazım. Onun sana anlatacağı, senin ona anlatacağın söz kalmamıştır. Noktayı koymuşsundur da haberin yoktur, zorluyorsundur. Bazen zorlarsın, takla atarsın. Olmaz. Olmaz. Bazı şeyler sebepsiz biter. Sadece aşk için konuşmuyorum. Bazen akrabalarda da böyledir. Arkadaşlarınla da böyledir. Herhangi bir insanla sebepsiz biter. Küçük bir laftan büyük bir sorun çıkar. Aranda bir bağ kopar. Anlamazsın nasıl bittiğini. Aslında bitmesi gerektiği içindir. O insanın artık başka insanlarla kavuşması, başka insanlarla alışveriş yapması gerekiyordur. Senin frekansına uymuyordur. Senin çevrene uymuyordur. Senin aurana uymuyordur. Sen ona uymuyorsundur. Allah sizi ayırmıştır, işte bu kadar. Bazı insanları sebepsiz seversin, sebepsiz bir araya gelirsin. Bazı insanları bin sebep ararsın, sevemezsin. Bin sebep gösterirsin, devam edemezsin. Bin takla atarsın. Belki de o zaman takla atmamak lazım. Belki de o zaman kabul etmek lazım. Kabul. Kabul etmek lazım. Bazı durumların içinde frekans var. Bunu dedikten sonra şu araba olayına geleceğim. O öğrencim hani araba aldığı sözleşmesinde vardı. Çok acayip bir durum. Çocuğun çok içine oturdu. Yıllar geçti bu olayın üzerinden. Hocam dedi, arabada niye sorun yaşadım? Araba sözleşmemdeydi. Sözleşmende var diye sorun yaşamayacak mısın? Sözleşme sana bir şey öğretmek içindir. Bu bir şey öğretmek için karşına çıkan şey iyi de olabilir, kötü de olabilir. Ama kötünün içinde bile iyi olabilir. Sonra o arabayı tamirciye götürürken bir kızla karşılaştı. Sonra o kızla evlendi. Hadi bakalım. Hani durum kötüydü? Hani durum kötüydü? Hani araba bozuk bir arabayı aldı diye bu kötü bir şey mi? Sonuçta o kızla tanışamazdı. Yani olayın nereye gideceğini bilmiyordu, değil mi?
Şimdi insanlar sözleşmendedir. Ta ki sana bir şey anlatana kadar, öğretene kadar. Bu da insanın belki bir tedavi sürecidir. Ruhunun tedavi olması bir şeyleri anlamanla mümkün olur. Sen ne zaman anlarsın? Erdemlik makamında olgunlaşmaya başlarsın. İşte her şey aslında bir şeyleri anlamamız için bizim. Karma çözmek. Bu. Mekanlarla bağlarımız vardır. İnsanlarla bağlarımız vardır. İş yeriyle bağım vardır. Hatta şehirlerle bağım vardır. Bir şehirle bağın biter, sözleşmen biter. Artık o şehirde kalamazsın. Üstüne üstüne gelir o şehir. Gerçekten, gerçekten o şehir üstüne üstüne gelir. Ben bunu yaşadım ve hatta hiç sebep yokken bunalırsın, daralırsın. Millet sana şımarık bile diyebilir, sebep yoktur. Ama belki oradan gitmen gerekiyordur. Belki başka bir şehirde yaşaman gerekiyordur. Olabilir. Ya sözleşmende, alın yazında, kaderinde başka bir şehirde yaşamak varsa? Parantez içinde tunalıreiki.com'da tek soruyla sözleşmeye bakmak diye bir durum var. Onda hangi şehirde yaşaman lazım bakılabilir. Bunun gibi ya da hangi iş yeri, hangi insan. Kapattım parantezi. Frekans değiştiği zaman ya da sözleşmen seni nereye götürüyorsa öyle bir şeydir ki o insanlar değişir. Buna çok takılmamak lazım. Buna çok takılmamak lazım. Bazı dostlar vardır. Anlamsızca çıkar gelir hayatına, gönlünde taht kurar. Bazen de aynı geldikleri gibi giderler usulca. Hiç yokmuşçasına belki olabilir. Sebep aramamak lazım. Bazen sebepsizdir her şey. Bazen sebep sözleşmedir. Geldiği gibi gitmesi de lazımdır bazı şeylerin. Çünkü değişim hayatın kendisi. Kendisidir. Bu yüzden zorlamamak da lazım. Değil mi? Sen kendin değişiyorsun. Her gün değişiyorsun. Her gün başka bir insan oluyorsun. Yenilikler alıyorsun hayatına. Başka bir insan oluyorsun. Hayatında senin enerjin değiştikçe, bak ne var biliyor musun? Senin enerjin değiştikçe hayatına giren insanlar değişecek. Frekans hep çok önemli bir şey. Bunu hep söylüyorum. Sen yüksek frekanstaysan, neşeliysen, neşeli insanlarla karşılaşacaksın. İyi bir iş yerinde çalışacaksın. Örneğin iyi insanlarla karşılaşma potansiyelin daha yüksek olacak. Yardımsever insanlarla karşılaşma potansiyelin daha yüksek olacak. Merhametli insanlarla karşılaşma potansiyelin daha yüksek olacak. Ama frekansın kötüyse berbat insanlarla karşılaşacaksın. Hani yok mudur, bazı insanlar vardır, hep berbat şeyler bulur onları. Ya hep mi kötü bulur onları?
Benim böyle tanıdıklarım vardı ama biraz o insanların da kendine bakması lazım. Niye seni buluyor? Niye? Yani sen frekansın, enerjin çok mu dipte, değil mi? O yüzden bağlarımızın değişmesi için enerjinin de değişmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Bunlar birbirine o kadar bağlı ki, o kadar bağlı ki frekans, bağlar, karmik enerji, senin çalıştığın iş yeri, çevrendeki insanlar birbirine çok bağlı. Hayatım değişmiyor diyorsun. Peki kendin değişiyor mu? Sen değişiyor musun? Enerjin değişiyor mu? Biliyor musun? Ya değişime kendinle başla. Enerjin değişecek, frekansın değişecek, sevgin değişecek, kalbin değişecek, ışığın değişecek. Belki iş yerin, çalışma hayatın değişecek, mekanların değişecek. İşin özü şu. Burada anlatmak istediğim şey şu. Mekanlar değişir, insanlar değişir, çevren değişir, en sevdiklerin değişir, senin en sevdiklerin de değişir, seni en sevenler de değişebilir. Bu olur. Değişime izin ver. Bunların hepsi sözleşmenle alakalı, mekanlarla aranda kurduğun bağlarla alakalı, mekanlarla kurduğun sözleşmenle alakalı, Spatyom'da daha buraya gelmeden aldığın sözleşmeyle alakalı, alın yazın kaderinle alakalı ve bununla birlikte karmik bağlar var. Karma var. Karmanla alakalı. Karmaların da değişir. İyi karma olduğu gibi kötü karma da vardır. Negatif karma diyoruz buna. Sen iyi şeyler yaptığın zaman iyi karmalar artar ve sen de değişirsin. Enerjin değişir, yükselirsin. Şans faktörün değişir. Yani hayatın değişmesi sana bağlı. İnsanlarla arandaki karmik bağları temizle. Temizle. Güzel bir şey bu. Bunun üzerine düşün. Bunun üzerine düşündüğün zaman bile bir enerji yaratırsın. Bitik enerjilere tutunma. Seni yiyen, seni bitiren, seni sürekli ezen, seni sürekli eleştiren insanlara tutunma. Seni hasta eden insanlar vardır. Bir yanı emer o insanların, sürekli bitirir. Bazı bakımdan onlara muhtaçmışsın gibi hissedersin ya da onların yanında olmam gerekiyor gibi hissedersin. Ama bir yanın mahvoluyorsa, sürekli seni emiyorsa seni sen kurtarırsın. Senden başkası sana yardım edemez. İlk önce sen kendine yardım edeceksin. İlk önce kendine sen derman olacaksın.
Çok güzel bir gecedeyiz. Bugün Ramazan'ın başlangıcı. Hepimize inşallah şifa olsun Ramazan. Güzellikler getirsin. Bunların her biri enerjinin değişik versiyonları. Senin de en iyi versiyonunda yaşamanı niyet ediyorum ve frekansında, enerjinde yüksek olsun diyorum sevgiler.